Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir açılımla karşınızdayım ve herkesin hayat hikayeleri birbirlerinden tabii ki de başka. Siz kendi yüreğinizdeki konularınıza adapte olun. Pozitif bir enerji olsun diyorum. Şöyle e, günümüzün genel açılımı ne imiş bakalım. Birlikte göz atalım. Önce genel bir açılım yapacağım. Sonrasında arkadaşlar bir çift açılımı yapıyorum. Yani hem partnerimizle olan, aklımızdaki kişiyle olan ilişkimize dair hem de günümüzün genel açımıyla alakalı bir e, açılım yapacağım. Bakalım neler söyler bize e, günümüz. Sen nasılsın bugün? Bakalım bugün enerjimizde ben nasılım? E, herkesin bedel mi ödemesini istiyorsunuz? Yani aslında bir bedel ödetme hissi. Ne diyelim onu biliyor musunuz? Aslında herkesin yaptığı hatalar var ya da yanlış yaptığınız bir şeyin bedelini ödüyorsunuz ki bir kişinin yapmış olduğu yanlışın bedelini ödemesini de istiyor olabilirsiniz. Fatura zamanı arkadaşlar. Yani yapılan nasılsın? Adaletliyim. Nasılsın? Bedel ödüyorum. Nasılsın? Onun bedelini ödemesini istiyorum. E, gibi bir e, durum içerisindesiniz. Acele etmemeniz lazım. Sadece onu söyleyebilirim. E, günün sonunda ilahi adalet sistemde herkesin bedellerini, yaptıklarının bedellerini ödetiyor. Emin olun buna. Maddi anlamda nasılmışsınız? Sevdiğiniz bir işi yapıyorsunuz. Karşılıklı belki bir kadın bir erkek iletişiminiz bile var. Ya da iş yerinde para kazandığınız alanda sevdiğiniz kişi de var olabilir elbette ki. Ama günün sonunda şükür eden bir taraftasınız. Sevdiğiniz işi yaparak para kazancınız yerinde diyebilirim. Kardeşlerinizle alakalı bir şey çıkmış burada. Ne diyelim ona biliyor musunuz? Ee, buradaki konu arkadaşlarım kesinlikle burada başlangıç niyetiniz çıkmış. Bir şeye başlama. Neye başlama? Cevap sizde ama bu başlayacağınız şeyin, bu başlamış olduğunuz durumun bir kere şu hali var. Yani her koşulda senin hayatında para ile alakalı, kardeşlerinle aranda çözmen gereken bir mesele ile alakalı bir süreç içerisindesin. Ne diyor? Aslında bu başlangıç sana hayır getirir diyor. Sen yapacağın bu başlangıçla aslında çok da net bir şekilde mutlu da olursun, bilgin olsun. Yani yapacağın konuda kardeşlerin de desteği var. Fakat burada sen e, sevinir misin? Evet. Huzurlu olur musun? Evet desem yeri. Peki aile bu başlangıçta işin neresinde? Yani sizi destekliyorlar mı? Evet diyor ki de kesinlikle destekliyorlar. E, çünkü burada e, bakın ticaret ilişkiniz olacakmış. Tüccar ilişkiniz olacakmış sizin.
E, bu tüccarlıkta da özellikle maddi anlamda destek beklediğiniz bir kişi var. Bilir kişi. Babanızdan, abinizden, ailenizden. Üç kardeş, iki kardeş ortak bir şey yapacaksınız. Bu başlangıç içinde ticari anlamda bir desteğe ihtiyacınız var. Şimdi çocuk dediğim ya da aileden özellikle aşk ya da işte kendi kişisel yeteneklerin belki diyebiliriz biz bu eve. E şimdi sen orada zenginlik, hatta bildiğin miras kartı çıktı. Acaba diyor sen kardeşlerinle miras sonrasında bir şeye mi başlayacaksın ki bu çocukların da rızkı. Kendi çocuklarının rızkı var orada. Sadece sen, senin de değil yani tek başına benim bu ya diyebileceğinden ziyade e, aile içerisinde evet senin hayatında e, çocuklarının da rızkı olan bir süreç içerisindesin. Bunu da söylemek mümkün açıkçası. E, bunu dile getirebiliriz. Yani aslında güzel bir e, para e, süreciniz var. Bunu söylemek çok mümkün. Şimdi peki çalıştığın iş yerinde bak sevdiğin işi yapıyorsun, sevildiğin bir yerdesin. E, gel gelelim seni huzursuz eden bir nokta var. Bu huzursuz eden nokta para kazancınla alakalı yerde özellikle şeyle ilgili. E, hakkımı yiyorlar. Ben bunu hak etmedim. E, bunu yapmalarını ummaz beklemezdim. Kendince bunun derdin hani bu konudaki sıkıntını özellikle her neyse diyor ki evet ben e, bu konuda kesinlikle çok mücadele ettim. Tamam ama günün sonunda bu mücadele benim hayatımda kesinlikle haksızlıkla e, sonuçlar verdi ve bu haksızlığı ben asla kabul etmiyorum. Çünkü burada verdiğim çok emek var. Bu da beni uykusuz bırakıyor diyorsun. Peki hmm, ilişki, evlilik bir kere birlikte olduğun adam ya da kadın sana gelecek anlamında akıllı yatırımlar yapmanı sağlayan, olgun düşünmeni sağlayan, e, dolayısıyla da sen bu olgunluktayken özellikle geleceğinde diyebilirim ki özellikle gelecek kısmında e, eğer bu insanla yarınların çok daha iyi olsun istiyorsan e, kesinlikle şey yapmalısın. E, akıllı, akıllıca. Ne demek akıl akıl tutturdum bir akıl? Yani olgun düşünmen lazım. Yani yarınlarını düşünmek zorundasın. Fevrilikten ziyade biraz planlı ve programlı hareketler etmek durumundasın ki sana bu kişiyle geleceğinin daha parlak olabilmesi, daha akıllıca adımlar atabilmen, daha mutlu olabileceğin günlerin olmasını sağlayabilsin bu hayat sana. Demek mümkün tabii ki de burada.
Ee, bunun dışında şu an e, aileden kardeşlerle bir açılım yapıyordun. Bir başlangıç, bak yine aileden de güzel desteklerin her türlü var senin ya. E, diyor ki e, o kadar fazla ki senin bu şey niyetin, bir başlangıç niyetin, her koşulda burada aslında güzel başlangıçların olacak demiş. Maşallah arkadaşım. E, çünkü aileden miras var bence. E, bu miras da sana hayırlı gelir bence. E, günün sonunda ne kadar çok istemiyorum ben e, kendi emeğimle alacağım gibi bir niyetim varsa bile e, yani miras helaldir arkadaşlar. Miras helaldir yani. Düşer. O yüzden siz de burada anladığım kadarıyla e, belki e, bilemedim, bir başlangıç yapacaksınızdır. O başlangıcınızı da özellikle şey olsun istiyorsunuzdur. Belki de kendiniz çalışarak elde etmek istiyorsunuzdur. Ya da zaten bir miras işi var idi de e, burada e, kardeşlerle güzel başlangıç arifesindesinizdir e, demek mümkün açıkçası. E, ben bariz derecede burada sizin alacağınız bir hak e, olarak çıktığını söyleyebilirim. E, bu da e, sorunsuz olur. Yani siz sorun olabilir diye ihtimal sunuyorsunuz benim anladığım kadarıyla ama e, gayet net bir şekilde önünüzü açarsınız ya da bir başlangıç sizi bekler diyebiliyorum. Valla burada önümü göremiyorum. Ne yapacağım ben? Sevdiğim bir iş var ama işte bir şekilde bak uykusuz da kalıyorum bu süreçlerle ilgili. Ama önünüzü açacak bir güneş var arkadaşlar. Şu güneş sizi bekler. Bakmayın buradaki karanlığa. Herkes her zaman kötü bir döngüden geçebilir. Mutlaka Allah geçici dertler versin. Her zaman duam dileğim bu. Peki sosyal çevrenizde nasılsınız? Hakkınızın yendiği. Şurada bir kart daha gelmiş. Bak şimdi. Sen bolluk bereketi simgeleyen bir çok çevren var. E, çok sevilen bir insansın. Tamam mı? Ama bazıları hakkını yiyor. Yani bazı yediğin, içtiğin, gezdiğin, bolluğun, bereketin, mutluluğun, giydiğin belki, çalıştığın neyse e, bununla alakalı belli ki kıskanan, gözü götürmeyen de var. Peki sen bir e, değişim, bir erkekle görüşeceksin. Bu erkek kırklı yaşlar üstünde bir erkek olabilir. Bak net diktatör, imparator kartı vermiş zaten. Dediğim dedik de bir kişi belli ki. Yakınların olabilir bu dediğim dedik dediğin kişi senin bizzat yakınındır sevgili arkadaşım. Ama günün sonunda şunu söylemem mümkün. Ee, hayat içerisinde herkes nelerle karşılaşıyor, neler neler başımıza geliyor. Sizin de burada halledeceğiniz şey belli ki e, ne olursa olsun e, toparlayacağım, yapabileceğim bir şey aslında. Bunu söylüyor burası bize.
O insan sana yardım eder. Bu imparator dediğim bir insanın sana el uzatacağı aslında. Neyden kaygılısın? Yıkılmaktan. Bak ben kendimden eminim de benim etrafımdaki insanlar bunu özellikle gözü koyup da ayağıma taş değdirmek isteyen insanlar olur da benim gidişatımı etkilerler ve yıkarlarsa diye korkuyorum diyorsun. Gerçekten öyle. Kule kartı etraftaki çevre sebepli e, yıkımlar. Yani bu rüyanın bitmesi ya da birilerinin bunu gözü götürmediği için senin işlerine karışmaları sonrasında e, yıkılırsa kaygım var. Valla aileden yana özellikle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, birlikteliğinizle ilgili, aile birlikteliği bağınızla ilgili diyelim ona. E, gayet güzel ilerleyecek. Güzel başlangıçlar sizi bekler. Şimdi gerek aklınızdaki aile bireyleri, gerek aşk, gerek birliktelik olarak ben çift açılımı açacağım. Aşk olarak dinleyen aşkını niyetlensin. Platonik olarak varsa aklınızda belki de onunla alakalı niyetleneceksinizdir. O yüzden derim ki siz yüreğinizdekine odaklanın bakalım neler e, çıkacakmış. Şimdi en azından burası bizim için ne söyleyecek ona bir bakalım. Şimdi ben burada sen nasıl davranıyorsun? Sen haksızlığa uğramış ya da bunun sonunun bu olmaması gerektiğine inanan e, biraz yani biraz böyle ya ben bunu hak etmedim. Biraz böyle hayır ben bunu istemiyordum. Böyle olacağını düşünmemiştim. Bunu ummuyordum diyorsunuz. Biraz sanki hayal kırıklığı olmuş gibi. E, derim ki sizin hayatınızda özellikle haksızlıktır dediğiniz bir noktanızın olabileceğini gösteriyor. O kesin. Şimdi şöyle ki e, diyorum ki ben buraya özellikle e, bazen çok emek verip çok emeklerinizin karşılığını alamadığınızdan olabilir. O kişi de elinden bu kadarını geldiğini ifade ederken elim mahkum ancak bu kadar oluyor deyip size karşı mahcup kaldığını söylüyor. Sen bu iş için çok emek verdin, bu ilişki için çok emek veriyorsun. Evet seni çok iyi anlıyorum ama ben sadece bu kadarını yapabiliyorum çünkü elim elim bu kadar eriyor. Elimi, elimden geleni yapmaya çalışıyorum diyor. Siz biraz dinlenmelisiniz. Fazla olumsuza takılmışsınız. Yani aslında dinlenmeye çalıştığınız konu, durum, olay kendi sürecinizle alakalı çok olumsuz düşünmenizden kaynaklanıyor. Kişinin parası yok. Ne kadar size vereceğim, yapacağım, edeceğim diyorsa da maddi yaşadığı sıkıntılar sonrasında benim anladığım kadarıyla bu insanın, bu kişi kimse sizin için elinden geleni bu kadar. Yani başkası olmaz, olamaz, yapamayacak kadar, yapamayacak gibi durumda. Hani net bir şekilde şey diyor yani ben de isterim ama Elimden gelen de e, budur demiş açıkçası. Yani bariz hani isteyerekten ziyade, bilinçli yapmaktan ziyade ben de isterdim ama yapacak da başka bir şey yok e, diyor diyebiliriz burası için sevgili arkadaşım. E, valla önünü nasıl göreceğini sen de kestiremez olmuşsun. Yani evet diyorsun, bir şekilde e, biz bir yolculuğa bir kişi bu kişiyle ilerliyoruz. Ama gel gör ki ben ne kadar çok e, iyiyim ya da değilim, ne kadar çok doğru yoldayım bu kısmını asla e, ne toparlayabiliyorum ne öngörebiliyorum. E, bu anlamda biraz kafam dolgun, bu anlamda biraz e, aklım karışık dediğim bir süreç var, onu gösteriyor. Sen biraz daha kestiremiyorsun. O da diyor ki ben eğer maddi anlamda güç, yani eğer ki maddi olarak gücüm elime alırsam bu yaşadığım sıkıntılı süreçlerimin sonuna gelirim. Ben buna inanıyorum çünkü kendime güveniyorum diyor. Yani karşı tarafın derdi bildiğiniz şey maddiyatsızlıkla ilgili bir e, sıkıntı. Parasal sıkıntı arkadaşlar. Karşı tarafın e, maddi anlamda sıkıntısı çok fazla e, ön planda. Onu söyleyebilirim açıkçası. Bakalım, evet bunu yapmak için de biraz gitmek lazım demiş. E, şeye gitmek lazımdan bahsediyor yani. Ne diyelim ona? Maddiyatla ilgili olan kısımları aşabileceğim bir imkan bulursam oraya gidip yeni bir yaşam koşulu, yaşam e, hali yaratıp bu sıkıntıları ben de aslında geride bırakmak istiyorum e, diyor burası. Yani aslında e, siz e, öngöremezken karşı taraf en azından çaba harcamaya niyetli ve istekli, onu söyleyebiliriz. Ne olacak geleceğiniz? Şu an düşün düşün, e, uykusuz kal. Düşün düşün, elinden gelen bir şey yok. Bu da seni inanılmaz yoruyor. Şu an kendini yormaktan başka bir şey yapamazsın. Yapamadığın gibi eline de bir şey geçmeyecektir. Dolayısıyla kendini fazlaca üzdüğün, strese soktuğun, hatta işte sıkıntılardan artık huzursuz olduğun bir döngüyü göstermiş burası. Ne kadar istesen de, ne kadar istemesen de ya da bir şekilde bu döngüyü sen yaşamak durumunda kalıyorsun. Çünkü zaten elde başka yapılabilecek bir şey yok gibi göstermiş sevgili arkadaşım. E, yapacak başka bir şeyin yok. Ne kadar istemiyor olursan ol, her koşulda e, sıkıntı ettiğin konunun e, her şekilde elden geleni bu, bu kadar diyebilirim e, bu anlamda.
Gerçekten şey hali var yani. Bakalım uykusuzluk ne zaman bitecek? Çok da inatçısınız. Yani iki taraftan biri mutlaka bir inat halinde. E, bu da sizleri zorluyor aslında. İnattan da vazgeçerseniz biraz daha rahat olacaksınızdır e, diyebiliyorum ben. Sadece görebildiklerimi aktardığım bir açılım oldu. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar şimdilik başta sağlık kalın, sağlıkla kalın diyorum, en büyük zenginliğimiz. Hepiniz hoşça kalın.